Bozuk ekonomi sonradan düzeltilebilir ancak eğitimin sonuçları sonradan telafi edilemiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda eğitim sistemi üzerinden iktidarı sert sözlerle eleştirdi. Eğitimsizliğin telafisi olmadığını belirten Milletvekili Halıcı, bu ülkede hırsızlığın, bağımlılığın, kadına yönelik şiddetin, liyakatsizliğin hatta yolsuzluğun nedeni eğitimsizliktendir dedi.
Değerli milletvekilleri, suç, hırsızlık, bağımlılık, trafik kaosu, kadına yönelik şiddet, akran zorbalığı, liyakatsizlik, yoksulluk, hatta yolsuzluk eğitimle ilgilidir bu ülkede. Dünyada refah endeksinde üst sıralarda yer alan ülkelere baktığınızda eğitim kalitelerinin iyi, son sıralarda olan ülkelere baktığınızda ise eğitim seviyelerinin maalesef çok kötü olduğunu göreceksiniz. Bizde kamusal ve sosyal çürüme yaşandığı için eğitim kötüleşmedi. Eğitim her geçen gün kötüye gittiği için bu ülkede sosyal çürüme yaşanmaya başladı. PISA testi sonuçlarına göre Türkiye maalesef matematik, fen ve okumada OECD ortalamalarının yine altında. UNICEF'in çocukların refah koşulları sıralamasında Türkiye yine son sıralarda yer alıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi grubunun mecliste öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek verilmesine yönelik sunduğu teklifin AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildiğini söyleyen Milletvekili Halıcı, "Siz bu ülkenin çocuklarına bir öğün ücretsiz yemeği çok gördünüz" dedi.
Biz kısa süre önce okullarda bir öğün yemek verilmesi için bir kanun teklifi de verdik. Çocuklarımıza sağlıklı yemek verelim diyoruz ancak siz bunu da hayır vermeyelim diye reddettiniz. Bu ülkenin çocuklarına bir öğün ücretsiz yemek vermeyi ve temiz su vermeyi maalesef çok gördünüz. Bu ülkenin çocuklarına temiz tuvalet bile okullarda sunamıyorsunuz. Geldiğimiz nokta maalesef budur.